Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere aloe cinsine ait bir tür göstermek istiyorum. Bu güzel bitkimizin adı, şöyle göstereyim, hatta çiçeklendi, ondan da biraz bahsedeceğim. Bu bitkimizin adı Aloe Arborescens. Başlığa nasıl yazıldığını, bilimsel adını yazacağım. Yazılışını bu şekilde siz de araştırmak isterseniz araştırabilirsiniz. Türkiye'de testere bitkisi olarak geçiyor. Şu kenarlarındaki, şu an videoda da çok net görülüyor. Testereye benzer yaprak kenarlarındaki dikenlerden dolayı testere bitkisi diyorlar. Çok kalın bir gövdesi var. Aloe vera gibi narin bir gövdesi yok. Gayet ağaç gibi odunsu bir gövdeye sahip. Birazdan kamerayı yaklaştırıp bunlardan da teker teker bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir özelliklerinden bahsetmek istedim. Yine tıbbi özellikleri açısından aloe vera'dan daha değerli olduğu söylenen bir bitki. Ona da ayrıntılı olarak ismini yazarak bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir göstereyim. Bakın çiçek de açtı. Birazdan bahsedeceğim dediğim gibi. Toprak seçimini nasıl yapıyorum? Yine kaktüs ve aloe vera'dan farklı bir toprak kullanmadım aslına bakarsanız. Marketten aldığım humuslu bir toprağın içerisine birazcık da çakıl taşı ekledim. Böyle küçük küçük bahçeden çakıl taşları toplayıp ekledim. Birazcık daha kökleri rahat hareket etsin diye. Bu aloe vera'ya Krantz aloe da deniyor bu arada. Krantz uçurum kenarı taşlık demek. Aşağıya yazacağım açıklamalar bölümüne, daha net oradan görürsünüz. Bu bitki uçurum kenarlarında ve taşlıklarda çok rahat bir şekilde büyüyebilen bir bitki. Direkt görsellere bakarsanız internete yazdığınızda uçurum kenarlarında böyle taşlıkların içerisinde kendi kendine bir yer bulmuş ve yükselmiş, büyümüş birçok testere bitkisi görebilirsiniz. Toprağını söyledim. Marketten aldığınız toprak olur. İçerisine birazcık çakıl taşı koyarsınız. Ya da bahçe toprağı da olur bu arada. Genelde böyle kırmızı topraklar buna iyi geliyor. Yine içerisine çakıl taşı koymayı ihmal etmeyin. Sadece kökler rahat hareket etsin diye. Başka bir amacı yok. Yani herhangi bir faydası yok taşın. Başka neyinden bahsedebilirim? Bu arada gerçekten çok özel bir bakıma ihtiyacı yok. Aloe vera gibi ay suyunu çok verdim, suyunu az verdim. İşte kaktüs gibi acaba vitaminini ne zaman versem, gübresini ne zaman versem gibi çok özel bir bakıma ihtiyacı olan bir bitki değil. Sadece bu kenarlarındaki yavrular, bu arada bu gördüğünüz bütün yavrular şu anacın yavruları. Bir tanesi bile ayrı bir şekilde ekili değil. Hepsi köklerinden çıkan yavrular. Birazdan göstereceğim. Başka minik minik yavrular da var çünkü.
Güneş isteği aloe vera'dan çok farklı. Şimdi biz aloe vera'yı güneşe koyduğumuz zaman direkt kahverengiye dönüyor biliyorsunuz ve bunu gören kişiler direkt korkuyorlar. Acaba aloe'm öldü mü? Aloe vera'ma ne oldu? İşte jeli çekiliyor, ne oldu? Bu şekilde bir kahverengilenmeyi aloe vera'da gördüğümüz zaman bitkiyi içeriye alıp bir süre bekletirsek 1-2 gün o kahverengi direkt yeşile dönecek ve jellerinde de herhangi bir problem olmayacak. Bu yüzden aloe vera'yı direkt güneş ışığına koymuyorduk. Sadece ışık alan bir yere koyuyorduk. Ama bunun öyle değil. Bunun güneş isteği gerçekten çok yoğun. Ben yaz kış dışarıda tutuyorum ve güneş direkt vuruyor yazın. Herhangi bir kahverengileşme olmadı. Sadece uçlarında hafif bir böyle renk dönmesi oldu ama dediğim gibi yaprağı kesinlikle kahverengiye dönmedi. Güneş isteği yoğun olan bir bitkidir bu. Güneşe aloe vera'dan daha dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Sulamayı nasıl yapıyoruz? Suyu seviyor. Yani aslında aloe vera da suyu seviyor. Yazın seviyor tabii. Kışın çok sulamıyoruz aloe vera'yı. Bu suyu bayağı seviyor. Çünkü aşırı derecede yaprakları büyüdü. Odunsu bir gövdesi var. Suya ihtiyacı var. Bu yüzden ben yazın genelde 3 günde bir falan yoğun bir şekilde sulama yapıyorum. Ama kışın o kadar sulamıyorum. Yine de hani birazcık temkinli davranmak istiyorum. Kışın haftada bir yine hani böyle ne bileyim 2-3 su bardağı bu saksıya, bu dikdörtgen saksıya belki 4 su bardağı kadar haftada bir su veriyorum. Çünkü direkt emiyor. Su isteği bayağı çok fazla olduğu için. Ama yazın daha da dikkatli olmak lazım. İlle de böyle hani suyu çok vereyim, çamur içinde kalsın. Bu şekilde yapmayın. Ne olur ne olmaz çünkü bu konuda <laughs> mesuliyet almayayım. Köklerine bu sefer zarar vermiş olursunuz. Toparlayayım. Yazın 3-4 günde bir su verirsiniz. Dolu dolu su verebilirsiniz. Hem çünkü güneş kurutuyor hem de kendi emiyor. Ama kışın haftada bir sulamanız yeterli. Kuruluğa, kuraklığa oldukça dayanıklı bu arada. Yine aslında bir nevi kaktüs gibi. Mesela ben su vermeyi unuttuğum zamanlarda herhangi bir sorun görmüyorum. Hani 2-3 hafta bazen bir yere gittiğimiz zaman sulamayı yapıp gidiyorum ama işte kalacağımız süre uzuyor. Diyelim ki 3 hafta, 4 hafta. 4 hafta sonra geldiğimde tekrar sulamasını yapıyorum. Kendi kendine gelişimini sürdürüyor. Kuraklığa dayanıklı bir bitki açıkçası.
Buna gübrelemeyi nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Gübre veriyorum. Hem doğal gübreler, aloe vera videomda anlattığım gibi patates, patlıcan, muz kabuğu, yumurta kabuğu, domates kabuğu, bunları bir su içerisinde bekleterek, bir 3-4 gün bekleterek daha sonra bu doğal gübreyi bu bitkime veriyorum. Ama aynı zamanda aloe vera'ya kullanmayıp buna kullandığım bir gübre var. Daha doğrusu yani iki gübre var ama birisi sıvı. Şöyle anlatayım. Bir tanesi güvercin gübresi. Güvercin gübresini kuşçularda falan da bulabilirsiniz. Ya da gene güvercin gübresi satan yerler var. Bazen ben çiçekçilerde de denk geliyorum. Güvercin gübresi, yine solucan gübresi ya da direkt hayvan gübresi kullanabilirsiniz. Peki ben bunları nasıl kullanıyorum? Genelde su içerisinde bekleterek kullanıyorum. Güvercin gübresinin birazcık yakma potansiyeli var. O yüzden 1 litre suya 1 yemek kaşığı kadar koymam yetiyor. Fazla vermeyin sakın. Böyle bardak bardak verirseniz maalesef kökünde bir yanma meydana gelebilir. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Az verin dediğim gibi 1 litre suya 1 yemek kaşığı güvercin gübresini verebilirsiniz. Her gün değil, ayda bir kere. Mesela ben bir ay bunu veriyorum diyelim ki. Bir ay geçiyor. Ondan sonraki vermemde de solucan gübresi veriyorum. Ondan sonraki yine bir sonraki bir ay sonraki vermemde de hayvan gübresini suda bekletip yine suyunu veriyorum. Gübrelemeyi yalnızca Nisan ve Eylül arasında yaptım. Ayda bir kere. Bakın unutmayın. Nisan Eylül arası ayda bir kere. Yani Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayında bir defa veriyorum. Ayda sakın böyle yani 5-10 kere falan gübre vermeyin. Çünkü ben denemedim. Hani ne olur bilmiyorum. Bu sefer ne bileyim yakabilir. Belki bu kadar gübreyi sevmiyor da olabilir. O yüzden bu şekilde yapmayın. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bu arada bu saksı seçimi doğru bir seçim değil. Bunu da göstermek istedim. Şöyle bir indirim. Normal bildiğiniz dikdörtgen saksılar var ya. Ben ona bu anaç bitkiyi diktim. Dikiş o dikiş. Bu kenarlarındaki yavruların hepsi anaca ait. Arada bir iki sanırım kaç sefer, 5 sefer falan yavrularını topladım. Ayırdım yani normal elimle eşeleyip aloe vera'yı ayırdığım gibi. Onları ayrı bir saksıya ekip yine çevreme dağıttım. Ama bu da çok hızlı büyüyor aloe vera gibi.
Ve yani yavruları bakın o kadar çok yer kaplıyor ki arkada da birazcık yavru var aslında da buradan görülmüyor. Bu saksı seçimi doğru bir seçim değil aslında ama bunu sevdiği için galiba baya baya yavru vermeye devam ediyor. Normalde daha derin bir saksı. Aloe vera'da nasıl derin olmayan bir saksı kullanıyorduk. Bunda birazcık daha derin kullanmakta fayda var. Çünkü kökleri aşırı derecede uzuyor. Ve kökler uzayınca, hatta birazdan göstereceğim, toprak üstüne kadar kök çıkmış durumda. O yüzden bu daha derin, daha büyük saksılar kullanırsanız iyi olur. Bu saksı seçimi çok doğru değil. Bakmayın bunu sevdiğine. Yine de çok doğru sayılmaz. Geniş, büyük saksılar kullanırsanız, derin saksılar kullanırsanız iyi olur. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Ha evet, şunu söylemek istiyorum. Kışın, sonbahar ve kış aylarında çiçek açıyor. Bakın burada. Geçen yılda tam Mart'ta çiçek açmıştı. Bu yılda tam Mart'ta çiçek açtı. Şimdi şu telefonu elime alayım. Size yavrularını falan göstermek istiyorum. Bir saniye. Bakın odunsu bir gövde dedik. Şuradan gövdeyi görebiliyor musunuz? Bakın şöyle parmağımı da sokamıyorum. Şu bakın o kadar kalın ki bak parmağıma bakın, ona bakın. Aşırı derecede kalın odunsu bir gövdesi var. Bu arada evet, çiçeğin şuraları birazcık tozlanmış. Onu bir silip hatta hortumla falan <laughs> yıkamam lazım herhalde. Bakın bayağı bir toz olmuş dışarıda dura dura. Şunlar bakın eski. Bakın şurada ha şu. Bakın şu artık koparıyorum. Bunlar maalesef alttan kuruyan yapraklar. Bunları ara ara mutlaka budamanız lazım. Ben bu çiçeği birazcık ihmal ettim. Bakın şöyle çıkarıyorum şunları. Bakın bunlar. Gördünüz mü? Kuruyunca bu şekilde oluyor. Bunları mutlaka ara ara alttan budayın. Bu arada dediğim gibi bu yavruların kaç tane yavru var? Bakın bir şu var. Bir şu var. Yine şu arada bir tane var. O kadar çok yaprakları birbirine yakın ki görmüyorsunuz. Çok kamerayı oynatmayayım. Şu var. Bunların hepsini teker teker bu saksıdan çıkarmam lazım. Hah, evet, burada bir tane yavru var bakın. Şöyle çekeyim. Hah. Bakın bu minicik bir yavru. Dipten gelmeye devam ediyor. Yine şurada iki tane daha yavrumuz var. Bakın. Yan yanalar gördünüz mü? Bu bir. Bu da iki. Bunlar da yavaş yavaş büyüyecekler. Hatta neredeyse şunlar anaç olmuş durumda. Şunlar yani yavruluktan çıkmış. Belki de bu yavrular, bir dakika. Belki de bu yavrular yani şunun yavruları olabilir. Anacın yavruları bile olmayabilir. Şöyle göstereyim.
Evet, bu büyük yavruları ben Nisan'ın başı gibi ayıracağım. Saksısını da değiştireceğim. Bakın şurada da mı yavru var? Evet, en arkada da yavru var. Şurada da yavru var. Bakın en arkada. Saksıyı çevirmiyorum. Şurada ayrı bir yavru var. Bayağı büyük, yani herhalde 7-8 tane büyük yavrumuz var. Dediğim gibi bu yavruları ayırmamız lazım. Şimdi gelelim çiçeğimize. Bu geçen sene, şurayı görüyor musunuz? Heh. Orada bir çubuk var kesik. O geçen senenin Mart ayında çıkan yavrusu. Ay, netlemedi. Heh. Geçen senenin Mart ayında çıkan yavrusu. Yavrusu dedim, özür dilerim, çiçeği. O sapı da yine aşağıdan 1-2 santim olacak şekilde kestim. Çünkü çürüdü. Haliyle çiçeğini verdikten sonra çürüdü ve kestim. Bu da nerede? Evet, burası. Bakın. Şu sap tam şuradan çıkmış. Heh, net görüyorsunuz. Evet. Bu böyle geliyor. Şöyle. Ve böyle iki tane mükemmel çiçek açıyor. Genelde iki tane açıyor. Yani bir sap buradan çıktıktan sonra böyle gelirken kendisini burada ikiye bölüyor ve iki adet çiçek açıyor. Çiçeği şöyle yakından göstereyim. Bakın o kadar güzel ki. Zemini alt tarafı turuncu, birazcık üstü sarı ve uçları yeşil. Şöyle bakın, bu daha patlamamış hali. Burada da bir tane patlamış hali var. Hah. Hatta şöyle netlemedik. Hah. Bakın. Adeta bir tablo gibi. Gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum bunun çiçeğini. Şöyle göstereyim. Yukarıya doğru sivriliyor ve sonra sanki bir çam ağacı gibi bu gördüğünüz şunlar yavaş yavaş alttaki gibi patlıyor. Böyle minik bir çam ağacı halini alıyorlar. Evet, bakın böyle. Bu daha patlamamış. Hiçbir tane çiçeği patlamamış. Şöyle bakalım. Evet. Daha patlamamış. Evet. Bu şekilde bir çiçek. Şöyle uzaklaşayım. Bakın. Ya evet, şuraya bağlı dediğim gibi. Az önce gösterdiğim yer. Sonbahar ve kış aylarında çiçek açıyor. Geçen yılda Mart ayında açmıştı. Bu yılda Mart'ın işte başı, ikinci haftası gibi falan açmış olması lazım.
Ben ancak video çekebildim. Normalde bunların minik halini size gösterirdim. Daha da minik oluyorlar çünkü. Gösterirdim size ama maalesef çekemedim. Bunlar tam patladıktan sonra da bir kerelik çiçeklerini size göstermeyi, daha sonra da yine sap kesimini beraber yapalım istiyorum. Aloe vera'nın sap kesimine çünkü çok izlenme olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada diğer videolarımı da izlemişsiniz. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. Bu şekilde güzel bir çiçeğimiz var. Evet. Şöyle bir bitkimi son kere daha göstereyim. Başka diyecek bir şeyim var mı bilmiyorum. Aklıma gelmedi şu anda ama genel olarak bu şekilde. Yani suyunu da söyledik, toprağını söyledik, güneşi söyledik. Evet, sanıyorum başka bir şey yok. Ama yine de bu bitkiniz varsa evde ve herhangi bir sorununuz varsa bitkiyle alakalı lütfen yorumlara yazın. Ben bütün yorumları cevapladım bana sorulan. Çünkü dediğim gibi bildiğim şeyleri paylaşmayı çok seviyorum. Bu şekilde izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Son bir kere çiçeğimizi şöyle gösterelim. <laughs> Evet. Bu kadar. Dediğim gibi sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.